Şimdi siyasetin haftalardır konuştuğu çok önemli bir konu var biliyorsunuz. Sedat Peker'in iddialarını konuşuyor. İşte Süleyman Soylu'nun açıklamalarını konuşuyoruz vesaire. Bir de iş insanı Sezgin Baran Korkmaz var. Kendisi yurt dışındaydı, firariydi. Ondan sonra kara para aklama ve dolandırıcılık suçundan kaçıyordu ve Amerika tarafından, Amerika'nın talimatıyla o iş adamı Avusturya'da gözaltına alındı.
İçişleri Bakanı aranan bir iş adamını dört Aralık'ta makamında kabul edip beş Aralık'ta kaybolan bir iş adamı ile ilgili yurt dışına kaçmak için yardım ettiği iddiasına karşı hala sessiz, hala hiçbir açıklama yapmıyor, istifayı da düşünmüyor. Açık bir insan kaçakçılığı iddiası söz konusu.
Biz kendimizden eminiz. Biz verdiğimiz mücadeleden eminiz.
Yeraltı ve iş dünyası, siyaset, medya bağlantılı iddialarla ilgili muhalefet iktidara eleştirisini, yargıya çağrısını sürdürürken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kendimizden eminiz açıklaması yaptı. Tartışmaların odağında olan isimlerden Sezgin Baran Korkmaz ise Amerika'nın talebi üzerine Avusturya'da gözaltına alındı.
Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkışına kim izin verdi?
Hakkında kara para aklama ve dolandırıcılık suçlamasıyla Amerika ve Türkiye'nin kırmızı bülten çıkardığı Sezgin Baran Korkmaz'ın beş Aralık'ta yurt dışına çıkmadan hemen önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüştüğünü Sedat Peker gündeme getirmişti. Bakan Soylu o iddia ile ilgili bugüne kadar konuşmadı. Muhalefet Avusturya'da gözaltında olan ve Türkiye'nin de iadesini istediği Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili iktidarı İçişleri Bakanı'na hedef alıyor.
Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlıkları üzerindeki hacizleri kim kaldırdı? İvedi kararıyla hacizleri kaldıran dönemin başsavcı yardımcısı Adalet Bakanlığı'na bakan yardımcısı olarak nasıl gitti? Arkasında ciddi bir siyasi güç vardır.
Bu ülkenin halini kaçaklardan, yabancı istihbarat örgütlerinden, hayatı kirli işlerle geçmiş, kendini akıllı zanneden zavallılardan öğrenmek isteyenler varsa, onların laflarına itibar eden varsa böyle devam etsinler.
Daha önce kol kola gezdiği bakanlar, devlet yetkilileri tarafından organize suç örgütü lideri ilan edilen Sedat Peker'in yaptığı açıklamalarla herkes derin bir utanç duyuyor. Bir tek muhataplar utanç duymuyor.
Firari Sedat Peker'in uyuşturucu ticaretinden cinayete, iş dünyası siyaset ilişkilerine kadar tüm iddialarının araştırılması için yargının harekete geçmesini istiyor muhalefet.
Bir ülkede yargı çalışmıyorsa, savcılar yasa dışı işlemler konusunda harekete geçmiyorsa o ülkede adalet yoktur.
Türkiye'yi eski Türkiye'ye çevirmek için nasıl tezgahlar kurduklarını, hangi yalanları servis ettiklerini biliyoruz.
Daha önce aynı sofrada oturanlar şimdi birbirlerini yiyorlar.
Türkiye'nin aylarca konuştuğu iddialar karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, İçişleri Bakanı Soylu'ya sahip çıktığı grup konuşması dışında ses vermedi. Yargının da sessizliği sürüyor. Muhalefet ise tartışmaları gündemden düşürmeyeceğini gösteriyor.